Bugün sizlerle beraber Osmanlı kurmaya devam ediyoruz. Şimdi sadece Rusya'yı bir bölmesine saldıracaktık. Şimdi kim Katar Savaşı ilan etti. Başka bir de Japonya. Evet. Evet. Şimdi Rus sınırla yollayalım askerlerimizi. Sen şuraya yolla. Sen şuraya git. Sen dur. Sen şuraya. <clears throat> Öbür ordular da burada savunma yapacak. Savunma yapın. Evet. Savunma. Hadi. Hemen yapalım da çünkü çok uzun sürecek. Bu da final. Hemen saldıralım şimdi. Şuraya hareket et. Evet. Evet. Şuraya Kırım'a girin. Şöyle. Evet. Şuraya sana şuraya. Bölünün böyle, evet. Evet. Ha, Parsela bağımsızlık istiyor. Şimdi hemen ultimatım yolla. Evet. Devam edelim. Basalım mı artık? Kabul etti. Barış yaptığımız böyle yapalım. Özgürlük alırız, evet. Hemen devam edelim. Şöyle. Şöyle. Evet. Şuradan da bir eleştirelim orayı. Karadeniz bizim Türk Gölü olsun. Karadeniz, Akdeniz bir tane geçti ya. Hemen yapalım, evet. Şuraya getirin şuraya. Şöyle. Evet. Şuraya sallı. Evet. Hı. Hemen bitirelim savaşı Rusya'yla. Hı. Az kaldı Türk Gölü oldu.
Böyle devam edelim şuradan böyle. Saldırsın şöyle, ben de şu. Evet, şöyle. Sallıyor. Hiç askerleri yok. Kimle savaştık ki Rusya? Sadece yok Rusya. Çin hepsine. Brezilya. Amerika. En güçlü devlet benim olsa Amerika'nın Brezilya'ymış. Evet. Geçin, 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 geçin. He. Ha, 3000 ordular varmış orada. Şimdi zorlanır mıyız bilmiyorum ki. Ya ya. Evet. Şuraya, sen şuraya getir şöyle. Sen şu tarafa doğru git. Tam da önemli yerlerden birileri. Ha. Heh. Bakış yapalım. Şöyle. Şuradan böyle alalım. Hı. Şuradan alsak şöyle güzel. Heh. Bir de şöyle. Heh. Çok güzel oldu. Osmanlı'yı koruyoruz. Osmanlı'ya yaptık. Osmanlı'yı sattık. Bu da finalde. Şimdi başka şeyler çekerim. Şimdi bu videonun sonuydu. Like atmayı unutmayın. Abone olun lütfen. Hadi görüşürüz.